Selamlar arkadaşlar. Hepiniz yeni bir Hellcase videoma daha hoş geldiniz. Bugün beş yüz elli altı dolar bakiyem var. Bu bakiyemle yine burada güzel bir şekilde kasaları açıp güzel C S G O skinleri almaya çalışıyor olacağım. Sen de burada benim gibi kasa açıp takılmak istersen eğer ki refill butonuna tıkladıktan sonra sağ üstteki bu boşluktaki bölüme X'in kodunu yazıp Apply'e tıklarsan eğer ki yüzde on ve yetmiş sent bedava bakiye alıyorsun. Bu yüzde onluk bonusu da şu şekilde kullanabiliyorsun. Diyelim ki benim gibi kasa açacağım burada. Buradan yöntemini belirliyorsun. Herhangi biri olabilir. Hepsinde bu bonus geçerli. Diyelim yüz dolar atacağım. on dolar bedava alıyorsun kanka. Bu koddan sana on dolar bedava geliyor. Bilgin olsun. Böyle bir olay var. Ayrıyetten User Giveaways bölümünden de sizler için başlatmış olduğum yeni yıla özel bir tane hediyemiz var arkadaşlar. Biraz aşağı indiğinizde burada X'in yani benim tarafımdan başlatılmış olan Bobinaj çekilişini göreceksiniz. Join Now'a tıklayacaksınız. Ardından iki tane burada yapmanız gereken basit şart var arkadaşlar. İlki bir tane Milspec kasası açmak. otuz sent zaten benim kodumsa yetmiş sent veriyor. Eşittir. Bu kasa, bu şart bedava yani. İkinci olarak da X'in koduyla beraber refill butonundan beş dolarlık minimum bir yükleme yapmak arkadaşlar. Bu beş dolarla isterseniz kasa açarsınız, isterseniz upgrade yaparsınız. Kafanıza göre yani bu çekilişe gitmiyor demek istiyorum. Bilginiz olsun. Bazen böyle sorun arkadaşlar oluyor. Onları ithafen söylüyorum. elli dolarlık sadece C S G O kasalarının olduğu bir battle var. Şöyle serisinden bir başlangıç yaptık. Bayağı bir kasa var. Yani herkesteki bu C S G O kasaları düşük şansla manyak bir şey atabilir, atmayabilir ama genel olarak dediğim gibi düşük şansla böyle yüksek itemlar koyuyorlar. Aynı C S'de olduğu gibi. C S'de de aç kanka yüz tane, hatta belki üç yüz dört yüz tane aç. Bir bıç belki alırsın. Belki beş tane de alabilirsin. Tabi o şansına bağlı da. Ortalamadan bahsediyorum ben sana. Şahsen kendim iki yüz tane açıp hiçbir şey alamadığım günü hatırlıyorum arkadaşlar. O da şöyle bir şey olmuştu. Gitmiştim kanka işte tek seferde bir tane bıçak çıkarmıştım. Bu bahsettiğim şey çok önce arkadaşlar. O çıkardığım bıçağı da satıp demiştim ki lan bir taneden vurdum hani satayım daha fazla çıkartırım. Aa, o öyle olmuyormuş hocam. Onu acı bir tecrübeyle beynime kazımış oldum açıkçası. Hiç de tatlı olmadı bu arada. Gayet üzücüydü. O zaman ilk bıçağım mı? İlk bıçağım değildi de yani kasadan çıkartmışım kanka sonuç olarak yani onun heyecanı bir ayrı oluyor, anladın mı? Ve tekte çıkartmak da tabi ayrı bir olay. İşte şey için gidip böyle hani ne yapıyorum? Herkese geliyorum, kasa açacağımı biliyorum. Hani anladın mı? C S'de öyle değil. C S'de maç atıyordum. Arada bir kasa düştü. Gittim. O zaman anahtarlar tabi yirmi lira on beş lira mı ne? Attım kanka bakiyeyi. Açtım, öyle çıkmıştı. Hani çok ne derler? Hani planlı bir şey değildi, öyle diyeyim. Random yani. O yüzden aşırı sevmiştim ama sonra zorlamıştık. Bakalım burada ne olacak göreceğiz. Bu arada Battle'ın parasını şu an gayet çıkartıyor. Battle'ı yarıladık şu an gördüğünüz üzere. on beşinci kasadayız. Toplamda otuz tane var. Bana otuz, adama yirmi dört çıktı. Fena gitmiyor ama aradığımız droplar tabii ki daha yüksek. Bakalım şu kasa C S'de pahalı bir kasa diye hatırlıyorum ama burada iki üç dolar gereli. İlginç. Bakalım. Glow'lar geçiyor geçiyor. Baş geliyor. Evet. Yani sıfır on sıfır on bayağı bir sıfır on var. Bu ne kanka? on dolar. Güzel. Güzel hocam. Fena değilmiş lan aslında. Yani C S G O kasaları denenebilir arkadaşlar. Benim hoşuma gitti şu an. Ya baksana otuz kasa var. Ya yirmi tanesinde Battle'ın parasını biz çıkarttık. E adamın çıkarttıklarını da alacağız. Böyle manyak bir şey vurmazsa adam tabi. Ya şu an bile okey. Daha bayağı bir kasa var yani.
Edebilir her an. Güzel. Kar etme açısından da böyle şey değil yani arkadaşlar. Onu anlatmaya çalışıyorum. C S'de mesela ya bıçak vurdun ya sıçtın. Anladın mı? Genel olarak öyle ya. Ya burada tam olarak öyle değilmiş mesela. Bunu görmüş oldum. Yani ya bıçak ya sıfır değil. Genel olarak ortalama itemlar da atıyor bayağı bir. Bakalım. Son beş kasadayız artık. on dolarlık bir fark var hala. Okey. Okey hocam. Ne kasası bu? Bakalım Operation Phoenix. Phoenix'ten ne bir şey alamadık. Birazcık sıkıcıymış ama bunu izlemesi. Onu fark ettim. Fark ettim ama dediğim gibi bence gayet okey yani. Böyle iki x yapmak istiyorsundur. Çok da ticketların böyle ne iyidir ne kötüdür denenir. Ben denerim yani bunu. Video dışı denerim. Güzel. Hoşuma gitti valla. Tık. Son kasa artık. Gayet okey arkadaşlar. doksan altı dolar. Hepsini satıyorum tabii ki. Çok karman çorman itemlar oldu envanterde. O kadar da şey etmeyelim hocam yani şimdi. Şimdi altı yüz dolarımız var. altı yüz dolara ne deneyelim diye bir bakacağım. Full Secret diye bir kasa var. on beş dolarmış. Bundan bir beş tane açayım bakayım. Sınırlı sayıdaymış. sekiz bin tanenin zaten yedi bini gitmiş. Belki son şeylere böyle güzel dropları kalmış olabilirim diye denemek istedim ama A K Blue Laminate'den başka bir şey gelmedi derken yüz on dolar. Güzel. Güzel kanka. Bir beş daha. Ver bakayım bir beş daha. Bir de bıçmış veriyormuş. Ee, yani yani hocam I don't know. yetmiş dolar. Tamam, verdiğimi aldım. Bir onu atayım bakayım ya. Kasa fena değil gibi duruyor. Belki güzel bir drop'unu yakalarız. Bıç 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 bıç. Alo. Alo, alo. dört yüz dolar. dört yüz dolar arkadaşlar totalde. Sen ne diyorsun hocam? Sen ne diyorsun hocam? Ben bunları tutuyorum arkadaşlar. Ben bunları tutuyorum. Çok güzelsin. Çok güzelsin. İşte bak, bana böyle gel. Bana böyle kasalarla gel de. At bir onu da. At bir onu da. Bakayım. İlginç. Vallahi ilginç bir kasa. Ah be hocam. Gene yakındı da bura kötü değil bence. A K Neon falan filan var. yüz on altı. Okey. Son bir onu daha atıyorum. Sonra salıyorum. Kasanın en pahalı item'ını çıkarttık galiba. Ee, bakıyorum buradan bir şey yok gibi. Şu Deagle da pahalı bu arada. O da okey olur gelirse tabi. Evet, kasanın en pahalı item arkadaşlar. En üstte koymuşlar burada. İnanılmaz. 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 Biz açtıkça kasanın niye sayısı artıyor hocam? Bunun mantıken. Ha, left, pardon arkadaşlar. Pardon. sekiz bin tanenin altı bin dokuz yüz doksan yedi adet kalmış. Okey. My bad. Benim hatam. Bayağı bir var yani. Açabilirsiniz. Açacaksanız hala bayağı var arkadaşlar bu kasadan. Bilginiz olsun. Benim hoşuma gitti bu da. A K falan indirimde de bir bakacağım ben envanterime. Totalde ne yaptık şimdi? üç yüz orada, dört yüz yetmiş burada. Startımız beş yüz zaten. Okey, yani burası direkt profit diyebiliriz hemen hemen. elli dolarlık bir battle daha geldi. Aynı arkadaş sanırsam. Aynı kasalar var. C S G O kasaları. Aynen. Girdik bakalım. Aynı arkadaş mı emin değilim ama. Yine biraz daha boş atacağız arkadaşlar. Burada boş boş konuşacağız. Ama ama bir tane daha böyle bir bıçak gelirse hani güzel olabilir yani hocam. Peki Peki. Üçüncü kasadayız. Shadow Daggers'lar döndü. Gelmedi. Bence artık burada bir bıçak düşecek gibime geliyor. Öyle hissettirdi. Ya bu battle'da ya bana ya karşıya gelecek gibi. Bakalım göreceğiz hocam. Yani altmış tane de bir tane düşer herhalde ya. Ama gerçi adamla bir önceki attığımız battle'da otuz otuz, yani totalde altmış tane açmış olduk ve düşmedi. Gayet olabilitesi varmış aslında. Düşmeyebilir yani. Totalde yüz yirmi açmış olacağız bununla beraber. Yani yüz yirmi kasada sıfır olağan mı olağan yani. Bir de buradaki kasalar ortalama da verebiliyor ya. Onlar da bıçağın çıkma şansını düşürüyor arkadaşlar. Gayet normal olarak. Çünkü on yirmi verici şansı ayarlarken bıçaktan kısıyorlar ki kasanın fiyatı bir buçuk iki dolarda kalabilsin. Yani öyle bir durum. Bunlar bu arada ne kanka? Summer mamır bir şeyler diyor hocam. Adama bir altı doksan geldi. Çok pahalı değilmiş. Kırmızı mırmızı görünüyor ama bir şey çıkmadı. on dolar önde ama bu battle kötü. Yani şu an bir önceki battle'a göre şu an için kötü gidiyor. Net bir şekilde bir bıçak atması lazım. Veya kırmızı bir şey. Kırmızıdan kastım şöyle bir kırmızı değil de daha çok anladınız siz benim demek istediğimi. En azından bir otuz kırk elli bir şey. Yoksa zor gibi. Ben şurada bir yerde bir şey gelecekmiş gibi hissediyorum. Bakalım ne olacak göreceğiz. Prisma, Shattered Web, C S yirmi, Danger Zone. Bakalım. Haydi oğlum. Bu ne? Bronze sıfır yirmi. Peki. Peki peki peki. Tamam. Farkı kapattık bu arada da. Yani şu an için hiçbir şey yok Battle'da. Peylemiyor. Haydi oğlum. At babaya bir bıç ya. Bir bıç veya ne bileyim A K Neon falan geçti. O da olabilir. Öne geçtik bu arada. üç üç çeke çeke. Adam bayağıdır bir sıfır çekiyor arkadaşlar. Yani şöyle bakarsanız sıfır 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 sıfır. Abi inanılmaz, adamın şansı bok gibi. Benimki de iyi sayılmaz ama derken adam bir on yakaladı hocam. Evet. Tam dediğim yerde galiba geldi bir şey ama on yani. Tabi bize de gelmesi lazım. Ben kendim için hissetmiştim hocam. Adam için değil. Mesela yok. Bizimki bu sefer sıfıra döndü. Full sıfır çekiyoruz. Geldi bir şey ama yani bir dolar bile değil. Son dört, son dört, son dörtten var mı bir şey? En azından alırsak bir yetmiş falan payleyebilir. otuz bire kırk. Haydi oğlum son iki kasa. Verdin şuradan bir şey. Tık. S P S yakın hocam ya, yakın. Yani dönebilir son kasa ama zor mu? Zor tabi. Ne bu? Ah be, yakındı, yakındı. Bir o kazandı, bir biz kazandık. Yani bilmiyorum Word mi oldu olmadı mı? Arada bir yerdeyim. Battle'ı bir salalım arkadaşlar. Battle'ı bir salalım. Gidelim. Bence bir double boost açalım. Hatta üç tane açalım. Let's go. Hadi bakalım. Bu da indirimde. iki buç birden. iki buç birden. Ne diyorsun? Ne diyorsun? A P de pahalı mıdır? Allah! Arkadaşlar bunların çıkmasını boş verin. Şu daha pahalı. Şu daha pahalı kanka. iki yüz altmış sekiz buradan geldi. Biz verdik iki yüz elli, tamam mı? Şimdi shards ne oluyor arkadaşlar? Kağıt oluyor. Bu kağıtlar da size de kasa açtıkça böyle çıkıyor, toplanıyor. Ve dört tane aynı item'dan topladığınız zaman, tabi bunlar tamamen random. Buradan combine ediyorsunuz. Bakın şu an combine ettik. Items'a geldik. yüz elli dokuz dolar. Beni birazcık hayal kırıklığına uğrattı. Ben daha yüksek diye bekliyordum ama bedavadan yüz elli dokuz dolar da buradan aldık arkadaşlar. Ya Hellcase'in bu olayları mükemmel kanka. Vallahi mükemmel. Bir tane daha ise var, Warfare açıyorum. Event kasalarından bir tanesi. Buradan da bayağı bıçak vuran olmuş. Haydi oğlum bize de bir tane.
Değil ama boom. Yani bu kasaya göre bence pahalı değildir. yüz on kasa çünkü. yüz dört kötü değil. Sattıra geldiği için fitleyebildi. O yüzden bir tane daha gönderebilirim. Bıç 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 bıç. Aynı bıç hem de. Aynı bıç. Aynı bıç. üç yüz on dokuz dolar. Factory New'i. Hocam bugün bugün geliyor ya. Bugün geliyor ya. Aktı ya. bin dolar arkadaşlar. Hatta geçmişiz bile. bin elli beş artı elli üç burada var. Ne yapalım şimdi? Şöyle bir şey yapalım. Ben bunu satıyorum. Bunu da satıyorum. yüz yirmi iki. Bunu şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. yüz yetmiş beş civarı bir tane bıçak istiyorum ben. yüzde altmış iki. Önceki videoda soldan bir hit yakalamıştım. Oradan çok güzel bir comeback atmıştım. Bu videoda da bir kere sağ denedik ve gelmedi diye hatırlıyorum. O yüzden tekrar sağ atıyorum. Bence artık gelecek. Yine gelmedi. yüz yirmi iki yandı. Olsun. Sağlık olsun arkadaşlar. Sıkıntı yok. Biz gene bin dolarımızı totalde aldık mı? Aldık. dokuz yüz seksen altı gayet yeterli. Startımız zaten beş yüz falandı. Gayet tertemiz. Tertemiz kanka. Hemen itemları çekmeyi de göstereyim. Buradan ayarlar. Trade linkini giriyorsun kanka. Ardından hangi itemi çekeceksen sen de tıklıyorsun ve bu şekilde envanterine çekebiliyorsun. Fakat ben böyle yapmıyorum. Bakiyemi buradan transfer bölümünden sizler de yapabiliyorsunuz bu arada. shadowpay nokta com'a aktarıyorum. shadowpay nokta com'dan da çok daha ucuza aynı skinleri alabilirsiniz. Mesela hemen sizlerle beraber gelin kontrol edelim. Paracord Knife Slaughter Factory'ni burada üç yüz yirmi dolar hemen hemen. Fakat ShadowPay'de aynı item iki yüz seksen dolar arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere. Yani bu şekilde sizler de ekstra az da olsa, aslında az denemez yani kırk dolarlık bir fark var arkadaşlar. kırk dolar az değil. Az değil kanka. Ya gidersin buradan kırk dolara bir tane daha güzel bir şey alırsın. Anladın mı? Ha ne oluyor? Buranın ufak bir komisyonu var aktarırken yüzde üç ama her türlü yine karlı oluyor yani, öyle diyeyim size. Ben bu şekilde çekmeyi tercih ediyorum dediğim gibi. Size de bir tane item alacağım şöyle dört ila beş dolar arası diyelim. Tamam mı? Faktörünü bir kaldıralım. Ardından size şöyle bir tane A K çekelim arkadaşlar. Bakın Steam'de şu Suggested Price direkt şey oluyor. Steam fiyatı oluyor. Alttaki de insanların bu item'ı burada kaça sattı. dört doksana çektik. Tertemiz. Bunu da sizlere hediye edeceğim. Bilginiz olsun. Videonun açıklama kısmından Twitter'a, Discord'a gelerek sizler de bu günlük yaptığım skin çekişlerine katılabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hellcase'e takılmak isterseniz de X'in kodunu kullanmayı kesinlikle unutmayın. User Giveaways bölümünden de hem çekilişe katılabilirsiniz dediğim gibi. Güzel bir bıçak çekişimiz var. Burada girin bir bakın kanka. Bilginiz olsun. Ve trade'imiz de geldi arkadaşlar. Hemen bunu serisinden onaylıyorum. Ardından Steam fiyatına bakalım. Videomuzu da kapatalım. Tertemiz baba bugün iki x'ini mükemmel bir şekilde yaptı. Bedava item'ını da aldı sizlere. Gelin katılın arkadaşlar bu skin çekişlerine. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.